Merhaba arkadaşlar. Bu soruda iki tane soru var farklı. Ama sorular aslında aynı. Çözümü de çok kolay. Tek hamlede yapılabilecek bir soru. Birinde uzun yoldan yapacağım. Birinde de kısa yoldan hemen cevabını işaretleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak uzun yoldan yapalım. Şimdi sorunun tarzı birebir her şey aynı olacak. İki ifadede de sadece birindeki üslü ifade diğerinin eksilisi ise bu kuralı uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi uzun yolu çözelim hemen hızlı şekilde. Şu ifadeyi alıyorum. 2 bölü 1 artı a üzeri x'i 1 bölü a üzeri x yazıyorum. Daha sonra bu işlemi yapıyorum. Çarpıp ekliyorum. A üzeri x artı 1 bölü a üzeri x olmuş oldu. Bu aynen bunu ters çevirip çarpıyorum. Yani 2 çarpı a üzeri x bölü a üzeri x artı 1. Şimdi şu ifadeyi de bunun yanına getiriyorum. 2 bölü 1 artı ayrı yazalım. 2 bölü 1 artı a üzeri x artı şu ifadeyi getiriyorum. 2 çarpı a üzeri x bölü a üzeri x artı 1. Paydalar aynı. Tek paydada yazıyorum. 2 artı 2 çarpı a üzeri x bölü 1 artı a üzeri x. Bunu da iki parantezine alırsak 1 artı a üzeri x bölü 1 artı a üzeri x. Bunlar sadeleşti. Cevabımız 2 çıkmış oldu. Yani payda yazan sayı çıkmış oldu arkadaşlar. Birebir her şey aynı. Sadece üslü sayının işareti eksi ise sonuç paydaki sayı çıkar arkadaşlar. Uzun yoldan bunu göstermiş olduk. Şimdi gelelim ikinci soruya. Bakıyorum birinci ifade ile ikinci ifade birebir aynı. Sadece üslü sayı biri x üzeri y, biri x üzeri eksi y. Yani eksilisi. Dolayısıyla bunun cevabı direkt payda yazan sayı yani 5'tir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.